Bir anneye mektuplar. 2. Bölüm. İlkokul yıllarının öncesi ve sonrası. 9. Mektup. Sevgili dost, ailenin dar çevresi içinde bir çocuğun karşılaştığı tehlikeleri size yeterince açıklamıştım. Yazık ki okula gider gitmez ve dünyaya açılır açılmaz çocuğu daha başka tehlikelerde karşılar. Okula ilk gidişle çocuğun aileden acılı ilk ayrılma süreci başlamıştır. Hemen karşıma bir sürü sorular yığıyor. Çocuk okula gidip gelirken onunla birlikte bulunmalı mı? Caddenin tehlikelerinden titriyorsunuz. Caddenin kargaşalığı için dikkatsizlik edebilir, bir araba ya da bir otomobilin altında kalıp çiğnenebilir diye. Geçen mektuplarımda üzerinde özellikle durarak üst üste size belirtmiştim ki, eğitimin en önemli ödevi bağımsızlığın ve kişilik duygusunun kurulması ve yükseltilmesidir. Caddenin tehlikelerine dikkat etmeyi çocuğun kendiliğinden vaktinde öğrenmesi gerektir. Küçük işler vererek başlamakla çok akıllılık etmişsiniz. Çocuğu bakkala, ayakkabıcıya göndermişsiniz. Küçük alışveriş yaptırmışsınız. Bu çok iyi bir başlangıç olmuş. Şimdi de çocuk yalnız başına okula gitmeyi ve yanında kimse olmadan eve dönmeyi öğrenmelidir. Çocuklar eğer dikkatli olmaya alıştırılırlarsa bizim sandığımızdan daha çok dikkatli olurlar. Özellikle okula götürülüp getirilen, bir kez de rastlantıyla kendisiyle birlikte gidebilecek ya da onu okuldan alıp eve getirebilecek kimse bulunmadığından yalnız başına gitmek zorunda kalan çocuk tehlikededir. Dine bağlı anneler çocuğu gözeten bir koruyucu melekle avunurlar. Evet, bir kez bir öğrenci gösterisinde bulundu. Orada bir çocuğun ağır bir yük arabasının tekerlekleri altında kalma tehlikesine nasıl düştüğü gösterildi. O anda koruyucu melek göründü ve atları yakalayıp durdurdu. İkinci bir sahnede yıkık bir köprüden geçerken çocuğun yanında koruyucu melek gidiyor ve onu her yana söküp sürükleyen değirmen deresine düşmekten koruyordu. Kuşkusuz bu kötü bir eğitim yöntemidir. Çocuğun dine bağlılığını pekiştirebilir. Ne var ki düşüncesizliği, aldırışsızlığı ilerletir. Çünkü koruyucu meleğe güvenerek gerekli dikkat ve sakıntıyı gözden kaçırır. Ta ortaokula değin hep okula götürülüp getirilen çocuklar tanırım. Onlar her zaman başkasının yardımını gereksinen, bağımlı, özgürlüksüz insanlar oldular. Onları yaşamın caddesinde yönetip yürüten elden yoksundurlar. Sevgili dost, ama siz küçüğünüzün kavga etmesinden, çamura düşmesinden, giysisini yırtmasından, sokak çocuklarından bayağı sözler öğrenmesinden korkuyorsunuz. Sizin görüşünüzde değilim. Çocuklar dövüşmeye ne denli erken başlasalar ve yaşamın savaşı için hazırlansalar azdır.
Ve giysiler de kirlenmek, yırtılmak için vardır. Oğlunuz etkinliğini ne denli geliştirirse geleceğe o denli umut sevinciyle bakabilirsiniz. Annelerin çok kez çocuklarının çok yaramaz olduklarından, kendilerine rahatlık bırakmadıklarından, her nesneyi yırttıklarından, kırdıklarından ve çeşit çeşit haylazlıklarından sızlandıklarını duyuyorum. Böyle annelere kendi deneyim ve görgülerime dikkatlerini çekerek üzüntüden kurtarayım. Bir çocuğun yeteneği onun canlılığında, iş yapma, eylem dürtüsünde ve yaramazlığında kendisini gösterir. Dışa vurmuş bir iç tepi yaşamı, güçlü bir yeteneği açıklar. Sinsiler, pısırıklar eylem adamı olmazlar. Fiume'de bir servi koruluğunda sonsuz dinlenmesini sürdüren annemin mezarını bu yıl gidip ziyaret ettim ve çocukluğumda bana bağışladığı özgürlüğü minnetle düşündüm. Gerçekten yaramaz bir çocuktum. Benim çocukluk çılgınlıklarım ciltler doldurabilirdi. Üstelik bir de öteki çocuklara baskın yapan, onların çimlenecekleri nesneleri ellerinden alan, eğer kendilerini savunurlarsa onları bir güzel pataklayan küçük bir haydut çetesinin başıydım. Yaramaz Veli'den yakınmak için başka anneler sürekli olarak benim anneciğime gelirdi. Annem bunu büyük bir sorun yapmazdı. Çılgınlık yapmama engel olunmazdı. Annem bir filozoftu ve her insanın çılgınlık yapabileceği bir zamanın olması gerektiğini ileri sürerdi. Çocukluk yıllarında çılgınlık yapıp hevesini almak sonrakinden daha iyidir derdi. Haklı çıktı. Pısırıklardan, benden dayak diyenlerden hiçbiri işe yarar bir nesne olamadı. Ama kimileri sonradan çılgınlığa başladılar ve yoldan çıktılar. Oysa biz hırçın haylazlar da hepimiz düzenli işler başardık. Kitaplara ve resimlere ilgim çok erken uyandı. Bir ziyaretçimiz olduğu zaman beni dingin durdurmak için bir araç vardı. Elime bir kitap verilirdi. Kara ve deniz üzerinde ya da bahçe çardığı. Yere yatar saatlerce o eşsiz güzel resimlerle uğraşır, eğlenirdim. Onlar benim imgelemimi uyarır ve olağanüstü masallar uydurturlar, buldurturlardı. Okula hep yalnız başıma giderdim. Oldukça uzak bulunmasına karşın kimse gelip beni okuldan almazdı. Bu deneyimlerden ders alın. Öyleyse oğlunuz okula yalnız başına gitmelidir. Yine de oğlunuzu uyarmanız gereken cadde tehlikeleri vardır. Şimdi de acıklı bir konuya geliyorum. Bu mektupların içinde onun eksik kalmaması gerektir. Yazık ki çocuklarına saplanıp kalan ve cinsel iştepilerini çocuklarından alan birçok insanlar vardır. Bir öğretmenin, bir ruh bakıcısının, hekiminin çocuklara sarkıntılık ettiğini günlüklerde okumuşsunuz. Onlar bir ruhsal, cinsel çocukçalık çeken hasta insanlardır.
Ters bir eğitimin ve hasta bir ortamın acınacak kurbanlarıdırlar. Yazık ki çocuklara karşı köslük ilgi çok kimseleri hem de öğretmen ve çocuk yuvacısı mesleklerinden olanları bile sıkıştırır, içten dürter. Birçokları bu ilgiyi soylulaştırmayı ve çocukların gerçek eğitimcisi olmayı başarırlar. Ama kimileri de çocukluğunda saplanıp kalırlar. Çocukluğunda dövülen ve çocuğun dövüleceği tasarımından hoşluk duyan insanlar özellikle tehlikelidirler. Çocuğu dövmek için çeşit çeşit sözde nedenler, bahaneler, mazeretler bulurlar. Karanlık iç tepilerine uygun düşen bir anlayışla bunu haklı göstermeye çalışırlar. Ne var ki çocuk, cezaya başka duyguların karıştığını sezer ve kendisi de içinde cinsel dürtü duyar. Bereket ki dayak cezası okullardan kaldırılmıştır. Hiç olmazsa kağıt üstünde. Ama bugün de cinsel güdülerle çocukları döven öğretmenler vardır. Doğal olarak anneler böyle önlemlere göz yummamalıdırlar. Öğretmenler başka çıkar yol bulamadıklarını ileri sürseler de. Her zaman insan kendisine çıkar yol bulabilir. Birkaç hafta önce bir bayan beni aradı ve ne yapacağını sordu. 8 yaşındaki kızına öğretmen öyle güler yüz gösteriyormuş ki onu kucağına alıp öpüyor, okşuyormuş. Onu öğretmeni bulup bu lütufkârlıkların yapılmamasını ince ama yine de enerjik bir biçimde ricada bulunmasını salık verdi. Küçük kız bu okşamaları bir ayrıcalık olarak duyuyormuş ve uyarılan öğretmenin davranışını değiştirmesinden hiç de mutlu anlamış. Bu durumlar istisnalardır. Bereket versin öğretmenlerin hiç değilse bizim yurdumuzdakilerin töre bilimi düzeyi çok yüksektir. Ama en iyisi içlerinde böyle hastalıklı dürtüler duyanlar belki de tüm mesleklerin en önemlisi ve en sorumlusu olan öğretmenlik mesleğinden çekilmelidirler. Yazık ki birçok kimsenin yaşlılığında çocukluğa bu geri dönüş birçok erkeğin başına gelir ve onları iç tepi davranışlarına iter. Çocuklara şekerlemelerle, tatlı nesnelerle yaklaşan ve belirgin çocuk dostu olan yaşlı baylar çocuklar için bir tehlike olabilir. Doğal olarak bunu genelleştirmek istemiyorum ve memnunlukla şunu ekleyeyim ki, çocuklara sevinç hazırlamaktan başka hiçbir güdüsü olmayan çocuksever ihtiyarlar da vardır. Ama tehlike her zaman var. Yargı hekimlerinin ve ruh hastalıkları hekimlerinin de bu hastalarla pek çok işleri var. Bunun için küçüğünüze hiçbir yabancının kendisine şekerleme veya başka tatlı nesneler armağanlamasına elverişli davranmamasını, yabancı bir kimseden hiçbir şey almamasını sıkı sıkıya ve iyice belli etmelisiniz. Kuşkusuzdur ki hiçbir yabancının arkası sıra bir parka veya onun evine de giremez. Bu aydınlatma zorunludur. Çocuğa neden tanımadığı bir kimseden hiçbir şey alamayacağını elbette açıklayamazsınız.
Yazık ki kendilerini böyle yanlış bir yola götürmüş olan çocukluk yaşantılarına dönüp bakan birçok hastalar tanıyorum. Belki de siz bu açıklamalardan yine de çocukları yalnız göndermemek için bir kanıt çıkaracaksınız. Hayır sevgili dostum, dünya her zaman tehlikelerle doludur ve size salık verilen bu önlemler çocuğunuzu bağımsızlık gelişmesini tehlikeye sokmadan caddenin tehlikelerinden gereğince korumak için yeteceklerdir. Çocuğunuzun okula seve seve gittiğini sevinçle saptamışsınız. İlk haftalarda buhranlı bir zaman olmuş. Kendisini sabahleyin erkenden yabancı bir yer olan okula gönderilmesine karşılık kardeşlerinin sizin annenin yanında kalabilmelerini çekemiyormuş. Evet, evde kalabilmek için hasta oyunu oynama düzenine başvuruyor, baş ağrısı ve türlü türlü ağrılar, sancılar bahane olarak ileri sürüyormuş. Hele bir kez yatağını ıslatması sizi telaşa düşürmüştü. Ama siz hemen anlamıştınız ki o yine küçük çocuk oyunu oynamak istiyor. Onun küçüklere karşı olan kıskançlığını sezmiştiniz. Sonsuza dek çocuk kalmayacağını aydınlatmak için onunla bir tek açık konuşma yetmişti. Ama şimdi artık okulu sevmesindeki başarının çocuğu öğretmenin ustaca davranışı sağlamıştır. Şu sırada büyük bir okul düzeltilmesi, iyileştirilmesi belirtisi içinde bulunuyoruz. Öğretmenler eski korkutma yönteminin anlamsızlığını ve yararsızlığını anlamışlar, şimdi çocuğun ilgisini uyandırmaya, okulu çocuğa olabildiğince sevimli yapmaya, bilgiyi ona oyun biçiminde kazandırmaya uğraşıyorlar. Çocuğun dünyası oyundur. Okulda öğrenme yükümlülüğü başlar. Oyundan öğrenmeye geçiş ince eğitim bilimsel sanatla uygulanmalıdır. Çocuk en iyi oynayarak öğrenir, tanınmış araştırmacı Gross'un İnsanların Oyunları ve Hayvanların Oyunları kitaplarında tanıtladığı gibi. Oyun kendisi yaşama bir hazırlıktır. Oyun üstünlük içinde bir güreşmedir. Eski okul bu üstünlük savaşını sömürüyordu ve sınıflandırmalarla, aşama düzenleriyle kendi ana babasının kurumu, övüncü, başka ana babaların imrenme konusu olan ayrıcalı öğrenciler sağlamıştı. Eski okul korku ve ceza ile çalışıyordu. Yazık ki içinde çocukların cezalandırıldıkları, izinsiz kaldıkları ev ödevleri yapmak zorunda oldukları ve benzeri okullar bugün de dünyada var. Bunlar gülünç, kıyıcı, eskimiş yöntemlerdir. Bir öğretmen tanırım. O, öğrencileri kendisine öylesine bağlamayı bilmiş ki, onlar için en büyük ceza okuldan eve gönderilmekti. Bu ülkeye erişmeye her öğretmenin çaba göstermesi gerektir. Çocuklar bilgiye doymazdırlar. Öğretmen bu bilgi doymazlığından yararlanmalı, öğretme görümsel ve canlı olmalıdır. Çocukluğun günlerinin kimi öğretmenlerini ürpertiyle anımsıyorum. Onlar için bir dil bilgisi yanlışı öldürücü suçla eş anlamlıydı. Biz çocuklar cezalandırılır, yüzümüze bağırılır, ceza olarak evde saatlerce oturup yazmak zorunda kaldığımız ev ödevleri alırdık.
Tüm ev ödevlerinin açıktan açığa düşmanıyım. Çocuğun öğrenmek için okulu, özgür olmak ve oynayabilmek için de evi vardır. Bir çocuğun bir dil bilgisi yanlışı yapıp yapmaması pek de önemli değildir. Onun genel bir bilgi edinmesi çok daha önemlidir. Viyana öğrencilerinin kendi bay ve bayan öğretmenleriyle birlikte caddelerde ya da bahçelerde dolaştıklarını görmek insana sevinç veriyor. Her çocuk sorular soruyor ve yeni okulun öğretmeni onları yanıtlıyor. Bu da doğal olarak eski yöntemin kupkuru öğretmeninden daha çok ustalık istiyor. Bununla da çocuğun görüş dünyasını derinliğine kavrama olanağı ortaya çıkıyor. Viyana Belediye Bahçesi'nde komik ama çok öğretici bir oluntuya rastlantıyla tanık oldum. Bahçede Avusturya'nın büyük manzara ressamı Waldmüller'in anıtı vardır. Sol elinde bir yaprak kağıt, sağ elinde bir kurşun kalem tutuyor. Gözleri kağıda sanki çizimini manzara ile karşılaştırmak istiyormuş gibi bir inceleme durumuyla bakıyor. Halkı simgeleyen yalın bir kadın, kucağında bir çocuğu ile onu gergin bir ilgi içinde seyrediyor. Bir bayan öğretmen küçük çocuklardan bir kümeyle göründü. Sormaya başladı. Bu adam sol elinde ne tutuyor? Yanıt, bir kağıt. Sağ elinde ne var? Bir kurşun kalem. Doğru, bir kurşun kalem. Öyleyse çocuklar, bu adam ne yapıyor? İlkin sıkıntılı bir susma. Çocuklar belli ki hiçbir ressam görmemişler. Sonra da bir çocuk bağırdı. Bulmacaları çözüyor. Bu yanıt ciltlerle kitabın yazdığını anlatmıyor mu? İnsan tüm ailenin görüntüsünü hemen karşısında görmüyor mu? Baba bulmacanın üzerine eğilmiş, bütün aile haritalar, büyük sözlükler, ansiklopediler ile onun çevresinde toplanmış. Orinoco'nun bir yan ırmağı, 5 harfli, 16. yüzyılın tanınmış bir ozanı, 8 harfli. Bulmaca salgınının ruh biliminden söz etmenin yeri değil burası. Ama özüne bakılırsa bu, oyun biçiminde bir öğrenmedir. İkramiyesi iyi öğrenme ödülüdür. İyi vakit geçirilir, geçmiş, unutulmuş okul bilgileri yinelenir. Eski bilgiler karıştırılıp alt üst edilir, tazelenir ve sonunda başarılmış çözümle bir boşalma duygusu olur. Çocukları duygulandırıp coşkuya getirmek, onları canlandırmak, isteklendirmek, onların özgür düşünmelerini devindirmek, onları her zaman yeniden yüreklendirmek, saçma da söyleseler hiçbir zaman yürekliliklerini kırmamak, okulu onlara bir sevinç yurdu yapmak, çağcıl okulun ereği budur. Bundan sonra yetişkinler ürpertiyle üzüntülü okul zamanları diye bir şey anımsamayacaklar ve bundan sonra öğretmenlerine karşı içten yükümlü bir anı taşıyacaklar. Biz eski öğrenciler bugünlerde bir buluşma töreni yaptık.
Olgunluk sınavımızdan bu yana 40 yıl geçmiş, gimnazyum denen işkence kurumu bırakalı 40 yıl akıp gitmiş. Onun yerinde eski Almanca ve tarih profesörü Sirallo, sözünün eri ve doğruluğunu seven Peter Pasler oturuyordu. Bu adamı ne de severdik. Onun her dersinden hoşlanırdık. Tarihi anlatması bizim için bir bayram olurdu. Aralık zili çalardı, kimse yerinden kımıldamazdı. Herkes Pasler'in dersi keseceğinden korkardı. Bu adamın hakka, adalete uyması bizi öyle etkilerdi ki. 40 yıl sonra aramızda oturuyor ve duygulanarak hepimizin ona ne teşekkürler borçlu olduğunu biliyor. Bugünü yaşamın en güzel günü olarak belirtiyordu. Boşuna yaşamamışım diyordu. Ve çoktan ölmüş bir adam görünmeden masamızda oturuyor. Öğretmen Gabriel von Mohr. Bizi gimnazyum boyunca 8 yıl yönetmişti. Onun eğilmez doğruluğu ve içtenlikli, özü sözü bir iradesi bizi öyle etkilemişti ki hepimiz ondan dost olarak ayrılmıştık. Öteki öğretmenlerin üzerine unutmanın örtüsünü çekmek isterim. Kupkuru bilgi taslakları. Onlar için hangi yıl olduğunu gösteren bir tarih, gerçek bilgiden daha önemliydi. Onlar için Yunanca geçmiş zaman çekiminde bir yanılma, bir öğrencinin bir yılı yitirmesine ve bir aileyi mutsuzluğa düşürmeye yeterdi. İnsanlığın alın yazısı öğretmenin elindedir dersem abartmış olmam. Ve biz bir eğitim düzeltmesini düzenleyen ve uygulayan, kendileri oldukları için öğretmenlere içten yükümlülük duymalıyız. Biricik doğru yolu henüz bilmiyoruz. El yoklaması ile yeni yolu arayan okullar var henüz. Belki de çocuğun bireyselliğini karşılamada aşırılığa kaçıyorlar. Ama ilerleniyor. Okul Aile Birlikleri Kurumu çok uğurlu oldu. Orada ana babalar görgülerini, deneyimlerini birbirlerine aktarabiliyorlar. Orada yakınmalar dinleniyor, ana babalar aydınlatılıyorlar. Öğretmenler de kendi etkilerinin aile çevrelerinde nasıl göründüğünü, ne sonuç verdiğini öğrenebilmiş oluyorlar. Yeni bir yaşam içinde, yeni etkiler için, eski önyargılardan kurtulmak için her yerde atılımlar. Onun için her devlet düzeninin yükümlülüğü, öğretmenlere öyle bakmak ve yardım etmektir ki, onların yaşamaları acılaşmasın. Onlar yaşam sevinci duysunlar ve yaşam sevincini öğrencileri arasında yaysınlar. Yaşamı yaşamaya değer yapmak, ailede, okulda mutlu ve bağımsız insanlar yetiştirmek, korku umacını yıldırıp kaçırmak eğitimin ödevidir. Korkutma temeli olmadan toplumsal düzeni kurup besleyebilecek, sürdürebilecek bir dünyaya bir gün sahip olabilecek miyiz? Ancak ondan sonradır ki yeni zamanın şafağı ve sabah ışınları sökmüş olacaktır. Gönülden çok çok selamlar. Size içten bağlı Doktor Wilhelm Stekel.